dokuz Nisan iki bin yirmi üç Pazar. Herkese iyi günler. Evet, bugünkü Martı güncemizde bakalım martılarımız ne yapıyor? Evet, martılarımız bir tanesi kuluçkada, bir tanesi nöbetçi yerinde. O bacanın üstü nöbetçi yeri. Geçtiğimiz yıllarda hep orada nöbet tuttular. Bir tane de yardımcı gelmiş yanına. Biraz önce yemek getirdi galiba, bir şeyler çıkarmaya çalışıyordu. Evet, kuluçkada yatanı da besliyorlar. Zaten zaman zaman kuluçkada yatanı değiştiriyorlar. Bu kalkıp beslenmeye gidiyor. Diğeri yatıyor onun yerine. Peki bu nöbetçi martımız niye var bacanın üstünde? Arkadaşlar, geçtiğimiz yıllardaki gözlemlerime göre kargalar gelip kuluçkada yatan martıyı rahatsız ediyor. O nedenle mutlaka orada nöbetçi martı oluyor. Şöyle pazar gününden İzmir manzarasını da göstereyim size. Sahil yolu boş. Şöyle bir sahil yolumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sakin, boş. Güneşli ama biraz puslu bir hava var. Gri görünüyor Karşıyaka tarafı. Şöyle Bostanlı istikameti. Tam şu geminin arkasında Mavi Şehir var. Burası da Çiğli Karaburun istikameti ama hiçbir şey görünmüyor. Dediğim gibi hava puslu. Martılarımız aynı yerinde devam ediyor. Bu arada martı kaç günde kuluçkadan çıkıyor, yumurtadan çıkıyor bilen varsa yoruma yazsın.